Herkese selamlar dostlarım, ben Yusuf ve bugün sizlerle beraber tekrardan P U B G Mobile'deyiz arkadaşlar. Bugün H S yani mermilerimizin headshot gitme rengini göstereceğim. Arkadaşlar yani şu an siyahta kullanıyorum ve ben bunu beyaza çektim. Hadi bakalım hangisinde daha çok e, H S atıyormuşuz. Hepsini denemeyeceğim ama birkaç tanesini deneyeceğim. Şimdi öncelikle geldik şuradan bir saniye. Bak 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 adamın kafasına kafasına sıkmama doğru rağmen adama bir mermi bile H S gitmedi. Lan oğlum bir dakika lan. Oğlum harbiden renk şeysi varmış ha. Yani renkle gerçekten e, farkı var. Bayağı bir farkı varmış. Ben bu kadarını beklemiyordum. Oğlum bir dakika lan. Normal renk olsa şimdiye çoktan H S atmıştım ha. Ya bunu da H S atılır. H S atılmaz değil. Ama yani o renk kadar değil. Ya o rengi ben gerçekten... Uy yedi bir tane ama yemesi normal, adam aşağı doğru gidiyordu. Mermim otomatikmen H S gitti. Daha doğrusu adamla ve benle kaynaklanan bir şeydi. Şans eseri de olabilir. Çünkü söyleyeceğim o renk gerçekten yani e, her merminiz neredeyse H S gidiyor. Tabii sizin bu eğiminize de bağlı. Şimdi sizin eğiminiz iyi olsa, sürekli yukarıda tutsanız tabii ki de e, gider. Tabii ki de mermileriniz H S gider de oğlum. Çok farklı ya. Oğlum aşırı farklı yeminle. Baksana. Neredeyse hiçbir mermim H S'ye gitmiyor ha. Bir tane tek gitti. O da şans eseri yani.
All you need to do is kill the last enemy standing to win.
Oğlum kafasına kafasına doğru sıkıyorum. Bir mermi bile H S gitmiyor ya. Yeminle çıldıracağım. Şimdi rengini sarı yaptık. Bir de sarıda bakalım ne olacak. H S gidecek mi? Fark etmiyor arkadaşlar, dediğim gibi e, sadece o renk. O renk H S gidiyor. Onun dışında diğer renkler H S gitmiyor. Bak bak kafasına doğru sıkıyorum oğlum, bir tane H S gitti ya bari. Lan oğlum. Yeminle o he, e, o renk olsaydı var ya, şimdi birazdan da göstereceğim, o renk olsaydı onlar şimdi benden en az iki tane H S yemişti. Aha H S yedi bir tane. Bu da şans eseri, adam kaçıyordu. Hayır lan. Oha o niye seri yere yattı lan?
Ay ben onu bunu bilmiyorum. O renk kadar şu an söylemiyorum. Oyun sonunda göreceksiniz zaten. O renk kadar yani oy adam iyi aim'imi kaydırdı. O renk kadar H S atan başka bir renk yok. İstediğinizi deneyebilirsiniz. Ben burada sadece iki tane gösterdim. Belki üçüncüyü de gösterebilirim. O da belki. Aldım. Bak hiç mermim H S gitmiyor. Çıldıracağım ya. Şimdi var ya H S gitseydi var ya kaç kilim orada, en az on on iki kilim vardı. H S çok farklı. Şimdi rengimize geldik. Birinci H S'mizi attık. Gördünüz. Bak şimdi. Geldim. Bu H S gitmedi. Normal normal. Aldılar bunu. Yani gördüğünüz gibi.
Oynamayın hadi adam oynamayın.
Lan! Bir sus. Bunu kapatayım bir. Gördünüz arkadaşlar, az önceki adam iki H S yedi. Yani kendiniz görüyorsunuz renkler. Bunları yapın arkadaşlar. Bunları boşuna çekmiyoruz. Sizler için. Yapmanız için. Bunları yaparsanız siz de aradaki farkı göreceksiniz. Canım yoktu. Gerçekten aradaki farkı göreceksiniz arkadaşlar. Beyazda kullanıyorsanız veya kırmızıda kullanıyorsanız bir siyaha çekin. Bir maç atın. Zor değil, bir arena atın. Eğiminizi de sürekli yukarıda tutmayı unutmayın. Eğiminizi yukarıda tutmasanız zaten H S'ye gitmez mermileriniz. Dediğim gibi öncelikle eğiminizin kuvvetli olması lazım. Daha sonra eğiminizi yukarıda tutmanız lazım. Yoksa koyu siyahı kullan yine olmaz. Yani koyu siyah yok da şey amaçlı dedim. Yani istediğin kadar siyah kullan. Hiçbir mermin H S gitmez. Ama en çok giden renk siyahtır yani. Eğimini yukarıda tuttuğun zaman en çok H S giden siyahtır. Bak burada da iki H S yedi. Kendiniz görüyorsunuz beyler. Bak bu da H S gitti. Bu arada o H S gitmeseydi ölmüştüm. Dediğim gibi bunları yapın. Şimdi ben maç bitene kadar göstereceğim bunu. Ya o bombayı en başta atmasaydınız, canımı indirmeseydi ben bu adamı alacaktım ama. Yani anlatmaya aslında gerek yok. Kendi gözlerinizle görüyorsunuz. Onun için aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gerçekten emeğimiz için. Desteğinize ihtiyacım var. Şimdi.
Doesn't have a lot of time.
Adam yok lan, oyun bitecek, hadi lan. Lan oğlum o nasıl bir kill çalmaktır? O nasıl bir kill çalmaktır ya? Uy bak H S gitti mermim. Ve onu da öldürdüm zaten. Hadi lan son kill'i ben alayım lütfen. Hadi be. Neyse. İyi iyi. Neyse gençler, bugün bu kadar olsun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve like atmayı çok sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.